Bizler engelliyiz. Kimimiz duymaz, kimimiz görmez, kimimiz yürüyemez, kimimiz değnek ile yürür. Ama bizler mutluyuz. Hepimiz biriz. Aferin size çocuklar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremekum indallahi etqakum. Sadakallahul azim. Cenâb-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Biz insanı gerçekten en güzel biçimde yarattık. Ve لَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık. Bu ayet-i kerimeler bize insanın en güzel şekilde yaratıldığını haber vermektedir. Onun canlılar arasında saygın bir yere sahip olduğunu hatırlatmaktadır. Ancak insanın saygınlığı bedeni özelliklerinde, makam ve şöhretinde, mal ve mülkünün çokluğunda değildir. Dinin emir ve tavsiyelerine uyma, haram ve günahlardan kaçınma hususunda gösterdiği sorumluluk bilincinde, yani takvasındadır. Nitekim Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Allah katında en değerli olanınız, ona itaatsizlikten en çok sakınanınızdır. İslam'a göre fiziksel açıdan sağlıklı olmak bir üstünlük vesilesi değildir. İnsanların doğuştan gelen ya da sonradan karşılaştıkları engellilik durumları onların saygınlığına asla zarar vermez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati şöyle ifade etmektedir: Allah sizin görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz, o ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Bütün insanlara olduğu gibi engelli insanlarımıza karşı da sevgi, saygı ve sorumluluk bilinciyle davranmak hepimizin görevidir. Engelli kardeşlerimizin ve ailelerinin kalbine bir damla sevinç taşımak en faziletli amellerdendir.
Engelli kardeşlerimizin yanlarında olmak, onlara hayatı kolaylaştırmak dini ve insani bir sorumluluktur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem engelli sahabileri hayatın dışında bırakmamış, onlara yeteneklerine uygun görevler vermiştir. Ortopedik engelli Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak tayin etmiştir. Görme engelli Abdullah bin Ümmü Mektum'u Mescid-i Nebi'nin müezzinliği ile şereflendirmiş, Medine dışına çıktığında yerine yönetici olarak bırakmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor: Men kâne fî hâceti ahîhi kânallâhu fî hâcetih. Kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. O halde geliniz, engelli kardeşlerimizin hayata dört elle sarılmaları ve geleceğe umutla bakabilmeleri için sorumluluklarımızın idrakinde olalım. Engelleri nedeniyle fiziksel, psikolojik ve sosyal açıdan zorluklar yaşayan kardeşlerimizle içten ve samimi bir yakınlık kuralım. Engelli kardeşlerimizin hayatlarını zorlaştıran bütün engelleri hep birlikte ortadan kaldıralım. Onlara hayatı kolaylaştıralım. Yollarımızı, sokaklarımızı, binalarımızı ve bütün hayat alanlarımızı engelli kardeşlerimizin kullanabileceği şekilde planlamaya özen gösterelim. Engelli rampalarını ve kaldırımlarda bulunan yürüyüş bantlarını işgal etmekten kaçınalım. Engellilere ayrılan otoparklara araçlarımızı park etmeyelim. Onlara zorluklar yaşatan kimseler olmayalım. Unutmayalım ki insan olma açısından engelli olmak ve olmamak diye bir fark yoktur. Engelli kardeşlerimiz eşit kimseler olarak onların farkında olmamızı, insan onuruna yakışır şekilde davranmamızı beklemektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifiyle bitiriyorum. Görme engelli bir insana yol göstermen sadakadır. Güçsüz birine yardım etmen sadakadır. Konuşmakta güçlük çekenin meramını ifade etmen sadakadır.